Değerli basın mensupları, Milletin Evi Milli Görüş'ün adresi Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne hoş geldiniz. Genel Başkanımız Sayın Fatih Erbakan başkanlığında Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı icra ettik. Her zaman olduğu gibi Merkez Yürütme Kurulu toplantımızda sosyal ve toplumsal konu, konuları, iç ve dış gelişmeleri değerlendirdik. Milletimizin hayrına ve faydasına olacak konuları müzakere ve mütalaa ettik. Ve bu doğrultuda hem çalışma saatlerimiz içerisinde konu olan gündeme gelen hususları hem de hükümetimizden, devlet yöneticilerimizden milletimizin hayrına olacak kendilerinden atmalarını beklediğimiz adımları Merkez Yürütme Kurulumuzun görüşleri doğrultusunda sizlerle paylaşıyorum. Değerli basın mensupları, yeni bir yıla girdik. iki bin yirmi dört yılının ülkemize, milletimize, bütün insanlığa iyilik ve güzellik getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Tabii yeni yılla birlikte yeni umutlar mevzu bahis olacak. Ocak ayındayız, önümüz kışla birlikte arkasından bahar gelecek. Tarım kesiminde, köylü ve çiftçi kesiminde çok önemli beklentiler var. Bilindiği gibi tarımsal sulamada kullanılan, elektriğe uygulanmakta olan yüzde altmış beş oranındaki devlet desteğinin kaldırılacağı dağıtım firmaları tarafından üreticilerimize bildirildi. Yani köylümüz, çiftçimiz, tarımsal üreticimiz tarımsal sulamada kullandığı elektriği artık yüzde altmış beş devlet desteği olmaksızın kullanmak zorunda. Bu demektir ki üreticinin yükündeki, üreticinin üzerindeki, sırtındaki maliyet yükü daha da artmış olacak. Bunun yansıması tabii ki tarımsal üretime, oradan çarşı pazara, market manav reyonlarına ve en nihayetinde mutfaklarımıza, cebimize kadar yansımış olacak. Devletten ve hükümetimizden, ilgili kurumlardan isteğimiz tarımsal sulamaya yönelik elektrik desteğinin yeniden uygulamaya alınmasıdır. Bu arada mazota litre başına üç lira ek Ö T V uygulamasına geçildi. Köylümüz traktörünün deposunu doldurma konusunda problemler yaşarken gelen bu mazot zammı baharla birlikte çiftçinin belini biraz daha bükecektir. Öte yandan artan döviz maliyetine dayalı olarak tohumluk fiyatı yükselmektedir, zirai ilaçların fiyatı yükselmektedir. Tarımsal girdilerde ithalata ba- bağlı olan bütün ürünlerde fiyat artışları çiftçimizi kara kara düşündürmektedir. Çukurova'dan gelen narenciyenin yerinde fiyatı, dalında fiyatı üç lira. Ankara'da, Bursa'da, Samsun'da, Erzurum'da, manav reyonlarında, pazar tezgahlarında üç liralık narenciyenin fiyatı otuz liraya yükselmiş durumda. Çarşı pazarın kontrolü maalesef Terk edildi. Üretici satarken aldığından razı değil, tüketici çarşıda pazarda karşılaştığı fiyatlardan razı değil. Bodrum'da beş lira olan mandalinanın kilosu İstanbul'da kırk beş lira. Burada bir piyasa düzeninin olmadığını, bir piyasa düzensizliğinin olduğunu görüyoruz. Enflasyonla mücadelenin temeli gıda enflasyonuyla mücadeledir. Gıda enflasyonuyla mücadelenin yolu da çarşıda, pazarda, sebze meyve hallerinde fiyat kontrolünden geçmektedir. Başta Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı yetkilileri olmak üzere belediyelerin yetkilileri ve zabıta kuvvetleri de aynı şekilde denetimlerini sıklaştırmak mecburiyetindedir. Köylü köyünden, üretici üretiminden kopmaktadır. Desteksiz tarım olmaz. Tarım desteklenmelidir. Tarım destekleri arazi sahiplerine değil, toprağı işleyene, üreticiye verilmelidir. Çiftçiye ucuz mazot mutlaka temin edilmelidir. Vatandaşlarımızın balığı ucuza yiyebilmesi için de balıkçılarımıza denizde ucuz mazot teslimatı gerçekleştirilmelidir. Bu konular olmazsa olmazlarımız arasında sizlerle bu şekilde paylaşıyorum. Emekli maaş artışları ile ilgili Aralık ayının son günlerinde büyük bir adaletsizlik yaşandı. Emekli maaş artışları ile ilgili adaletsizliğin çözüme kavuşturulmasını bekliyoruz. Bu konuyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanı Başkanlığında bir toplantı yapılacağından haberdar olduk. Bu toplantıdan ivedi bir netice alınması ve emeklilerin bu probleminin çözüme kavuşturulması kaçınılmazdır. Memur emeklisi ile S S K ve Bağkur emeklisi arasında meydana getirilen uçurumu anlamak mümkün değil. Akılla, mantıkla, vicdanla bağdaştırmak da mümkün değil. Enflasyon herkes için aynı enflasyon değil mi? Memur emeklisi enflasyon oranında yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş maaş artışı alırken işçi ve Bağkur emeklisinin enflasyonun dışında yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında bir maaş artışı alması kabul edilebilir değil. Daha doğrusu memur emeklisinin maaş artışına bir toplu görüşme, toplu sözleşme farkı yansıtılırken işçi emeklisinin, Bağkur emeklisinin bundan mahrum bırakılması kabul edilebilir bir durum değil. Emekliler arasında da nihayetinde bir ihtilaf vuku'a getirilmiş oldu. Bunun düzeltilmesini bekliyoruz. Hayat pahalılığı herkes için aynı hayat pahalılığı. Emekli aylıkları ile ilgili üç temel problem var. Üçünün bir arada çözüme kavuşturulması lazım. Bunlardan bir tanesi az önce ifade ettiğim husus. Memur emeklisi ile S S K ve Bağkur emeklisi arasındaki maaş artışı farkının ortadan kaldırılması lazım. Bütün emeklilere aynı oranda maaş artışının sağlanması lazım, bu bir. İkincisi, Geçmişte yüksek prim ödeyenle düşük prim ödeyen arasındaki emekli maaşlarına yönelik farklılıklar da maalesef ortadan kaldırıldı. Seyyanen artışlar sırasında kademe gözetilmedi. Adalet terk edildi ve yüksek prim ödeyenle düşük prim ödeyenin maaşı bir yerlerde eşitlendi. Bu iki. Üçüncüsü, emekli maaşları maalesef asgari ücretle kıyaslandığında yarıya kadar eridi. Emekli maaşlarının asgari ücretle kıyas oranının mutlaka korunması lazım. En düşük emekli maaşı asgari ücret sınırında olmak kaydıyla buradan yukarıya doğru emeklilerimizin maaşlarının açlık sınırı üzerinde asgari yaşam gereklerini mutlaka sağlar düzeyde artırılması kaçınılmazdır. Bu artırımlar yapılırken kademeli bir artırmaya dikkat edilmelidir. Geçmişte ödenen primler de dikkate alınmak suretiyle mutlaka emekli maaşlarında adalet tesis edilmelidir. Bütün emeklilerin maaşları birbirine eşitlenmelidir demiyoruz. Adalet gözetilerek kademeli bir artış yoluyla emekli maaşlarındaki problem giderilmelidir. Bu konu Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahalesine muhtaç bir konudur. İlgili bakanların bu konuyu çözemeyecekleri anlaşılmaktadır. Emekliler Sayın Cumhurbaşkanı'ndan emekli maaşlarındaki artış oranları ve primlerin gözetilmesi konusunda adaletin tesis edilmesini beklemektedir. Bu konuda adalet demişken, kademe demişken Türkiye'nin önünde bir başka önemli husus daha var. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olanlar E Y T'li sayılarak kırk üç yaşında emekliliğe hak kazandı. Ama gelin görün ki o tarihten bir gün sonra sigorta girişi olanların on yedi yıl beklemek gibi bir mecburiyeti var. Prim ödeyecek, prim gün sayısını tamamlamış olsa bile akranları, arkadaşları, belki aynı iş yerinde aynı işi yaptığı diğer meslektaşları kırk üç yaşında emekliliğe hak kazanmış olduğu halde kendisi emekli olmak için on yedi yıl daha beklemek mecburiyetinde kalacak. Burada adalet yok. Burada hukuk yok. Burada bir denge yok. Bu dengenin sağlanması lazım. E Y T düzenlemesi yapılırken bunun gözetilmesi lazımdı. Madem gözetilmedi, bugün bu hakkın teslim edilmesi lazım. Ve E Y T düzenlemesi ile ilgili bizim kanun teklifimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bekliyor. Bu kanun teklifi hem diğer muhalefet partilerinin hem de iktidar gruplarının desteğine muhtaç durumda. İktidardan beklentimiz kademeli emeklilikle ilgili kanun teklifimizi genel kurulun gündemine indirmesi ve seçimi beklemeden düzenlemeyi hayata geçirmesidir.
Çünkü seçim derdi değil, geçim derdidir gündemde olan E Y T ile ilgili mesele seçim derdi değil, geçim derdidir ve bu kademeli emeklilik meselesi seçimi beklemeden çözümlenmelidir. Biz bu konuların çözümünden herhangi bir siyasal fayda ummuyoruz. Tek beklentimiz çalışanlar için adaletin, emekliler için adaletin, herkes için adaletin tesis edilmesidir. Değerli basın mensupları, çok önemli bir konu. Bildiğiniz gibi son günlerde Türkiye'de bazı sosyal ve toplumsal provokasyon vakalarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar son derece üzücü, toplumu tehdit eder mahiyette ve kritik gelişmeler, kritik hadiseler. Son olarak İstanbul Fatih Camii imamı ve cemaatinden bir kardeşimize dün akşam yatsı namazı sırasında yapılan bıçaklı saldırıyı esef verici buluyoruz. Saldırganı, saldırının ardındaki amaç, hedef ve odağı kınıyor ve lanetliyoruz. İçişleri Bakanlığımız, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı mutlaka saldırıyla ilgili gereken tahkikatı yapacaktır. Bir an evvel meselenin açıklığa kavuşmasını, saldırganın sorgulanmasını, niyetin ve odağın ortaya çıkarılmasını devletimizden bekliyoruz. Bu meseleye kayıtsız kalınamaz. Bu hadise provokatif bir girişimse devletin de toplumun da benzer provokatif girişimler karşısında dikkatli ve uyanık olması zaruret halini almış bulunmaktadır. Bu cinnet halini bir kere daha kınıyor, kınıyor ve lanetliyoruz. Bu caninin ve cinnet halinin yaptırımsız bırakılmamasını bekliyoruz. Bazı hadiseler vardır ki kanunda sıralanan hafifletici nedenler anlamını da varlığını da gerekliliğini de kaybeder. Böylesi provokatif hadiseler karşısında yargılama mercilerinin hiçbir hafifletici nedeni gündeme almamasını diliyoruz. Değerli arkadaşlarım, yarın on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü. Bu vesileyle her birinizin ayrı ayrı Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum, tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat içinde nice meslek yıllarınızın olmasını diliyorum. Gazetecilere sağlanan haklar önemlidir. Gazetecilik mesleği yıpratıcı bir meslektir. Ve bu konuyla ilgili gazetecilik mesleğinin daha rahat icra edilebilmesi için son günlerde gündeme alınmış bulunan gazetecilik mesleğini belli bir süre icra edenlere yeşil pasaport hakkını biz de Yeniden Refah Partisi olarak destekliyoruz. Gazeteciliğin doğasında zaten seyahat var. Dolayısıyla gazetecilerin yaptığı görev de bir kamu görevi olduğuna göre bu haktan kamu görevlileriyle eşdeğer koşullarda yararlanmak en tabii durumdur diye düşünüyorum ve Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Bu vesileyle hatırlatıyorum.
İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde devam eden sistematik soykırım ve devlet teröründe hayatını kaybeden gazetecilerin sayısı yüz on iki. İsrail'in devlet terörüyle hayatını kaybeden gazetecilere de Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır ve metanet diliyorum. Dünyanın yüz on iki gazetecinin iki yılda başka coğrafyalarda iki yılda öldürülen sayıda gazetecinin üç ayda öldürüldüğü İsrail'in devlet terörüyle ilgili yeterince ses verememesini de esef verici buluyorum. Temennimiz İsrail'deki devlet terörünün ve sistematik soykırımın da bir an evvel son bulmasıdır. İfade etmek istediklerim bunlarla sınırlı. Varsa sizlerin soruları cevap vermeye hazırım. Buyurun.
E, efendim büyük şehirlerde İstanbul, Ankara, İzmir'de e, kendi adaylarınızı çıkaracağınıza dair iddialar var. E, ne söylersiniz? A K P'nin adaylarını mı destekleyeceksiniz yoksa kendi adaylarınızla mı yola çıkacaksınız?
Ee, tabii ki temelde Yeniden Refah Partililer olarak hepimizin gönlünden geçen bütün illerde Yeniden Refah Partili adayları desteklemektir. İyi bir aday potansiyelimiz var. Aday belirleme potansiyeli ve performansı olarak da diğer birçok siyasi partiden çok ileri bir noktadayız. iki yüzü aşkın adayımızı ilan ettik ve her gün genel merkezimizde büyük şehirler, iller başta olmak üzere yeni adaylarımızın kamuoyuna tanıtımı, lansmanı yapılıyor. yirmi sekiz Ocak tarihinde de inşallah Ankara'da tüm büyükşehir, il, ilçe, belde, belediye başkan adaylarımızı kamuoyuna tanıtacağımız yerel seçim beyannamemizi de halkımızla paylaşacağımız toplantımızı icra edeceğiz. Hazırlıkları içerik bakımından Siyasi İşler Başkanlığı ve Mali İdareler Başkanlığımız tarafından sürdürülüyor. Yerel seçim beyannamesi olarak. Diğer yandan da Tanıtım ve Medya Başkanlığımız tarafından da görsel hazırlıklar, salon hazırlıkları sürdürülüyor. Dolayısıyla Yeniden Refah Partisi tam saha anlayışıyla kendi adaylarıyla seçimlere hazırlığını sürdürmektedir. Seçim beyannamemiz açıklandığında Türkiye'de çok ses getirecek. Bunu şimdiden ifade ediyorum. Birçok siyasi partinin seçim beyannamesiyle topluma esaslı vaatler vermek yerine maalesef havanda su dövmekte olduğunu görüyoruz. Köklü sorunlara dokunamadıklarını, farkında bile olamadıklarını, güvenli şehirler için, ahlaklı belediyecilik için esaslı bir duruş ortaya koyamadıklarını görüyoruz. Yeniden Refah Partisi bu yönde çok ciddi bir hazırlıkla yola devam ediyor. Sorunuzun net cevabına gelince. Değerli arkadaşlar, dün üçüncü görüşme AK Parti ve Yeniden Refah Partisi heyetleri arasında gerçekleşecekti. Fakat AK Parti heyeti zaman talebinde bulunarak görüşmenin tehir edilmesi yönünde bir rica iletti. Biz de bu yaklaşımı olumlu karşıladık. Önümüzdeki günlerde son görüşme gerçekleştirilebilir.
Bir ittifak talebi olduğuna göre bir mutabakat zemininin de bulunması gerekir. Her ittifak bir mutabakat zemini üzerine inşa edilir. Yeniden Refah Partisi ile AK Parti arasında devam eden görüşmelerin bir ittifaka, bir mutabakat üzerinden dönüşüp dönüşmeyeceğini önümüzdeki günler gösterecek. Tabii ki değişik zeminlerde biz şunu ifade ettik. İstanbul'da yeniden bir İmamoğlu döneminin yaşanmasını istemiyoruz. Ama kendi seçmenimizin iradesine de her zeminde, her şekilde sahip çıkma niyet ve irademizi de sergilemekten, açıkça ifade etmekten geri durmuyoruz. Yeniden Refah Partisi yaklaşımları olan, görüşleri olan, esaslı duruşu olan bir siyasi partidir. Beyannamemiz açıklandığında da bu görülecektir. Bizim elbette ki temelde hedef ve arzumuz Ankara'da da, İstanbul'da da, İzmir'de de diğer illerle ilgili olduğu gibi Türkiye'yi Yeniden Refah Partisi belediyeciliği ile buluşturmak ve tanıştırmaktır. Türkiye'nin gerçekten susadığı değer milli görüş belediyeciliğidir. Bugün bu ülkenin sokakları başıboş sokak hayvanları nedeniyle kadınların, çocukların, çalışanların rahatça işe gidip gelemediği, okuluna gidemediği, okul servisine binemediği sokaklar haline gelmişse bu güvensiz şehirlerin varlığı bile büyük şehirlerimizin iyi yönetilememesinden kaynaklanan bir problemdir. Bu dahil bütün kronik sorunların çözümü için Türkiye'nin ihtiyacı Yeniden Refah Partisi'dir. Ve elbette ki ihtiyaç bu olmakla birlikte rasyonel davranacağız. Partilerin oy oranlarına bakacağız, kendi performansımıza bakacağız ve nihayetinde ortaya bir karar koyacağız. Hani İstanbul'da ikinci İmamoğlu dönemi yaşansın istemeyiz dedik çünkü İstanbul'un faiz batağına, borç batağına battığı ve kötü yönetildiği bir dönem oldu İmamoğlu'nun beş yıllık geride kalan performansı. Ama tabii bir ittifak söz konusu olacaksa bir mutabakatın sağlanması lazım. Bu mutabakatın oluşması için de ittifak talebinde bulunan AK Parti'nin e, tavrını daha açık ortaya koymasında yarar var diye düşünüyorum. Bunu ifade edeyim. E, bizim şu büyük şehir, bu il, şu ilçeler gibi e, bir ne alırsan kârdır yaklaşımı içerisinde olmadığımızı ifade etmem lazım. Daha ziyade biz ahlaki temelli, ilkeler temelli, duruş temelli bir anlayışı burada te- temsil ediyoruz. Ee, AK Parti böylesi bir ittifakta mutabakatı sağlamak için yapabileceği fedakarlığı net bir şekilde ortaya koyduğunda çerçeve netliğe kavuşmuş olacak diyebilirim. Bir görüşmenin işte ertelenmesi bak ne kadar işi uzatıyor görüyorsunuz hani. Toparlamak zor oluyor <laughs> ifade etmek. Dün akşam bu görüşme olmuş olsaydı belki daha farklı şeyler konuşuyor olacaktık ama bir zorunluluktan bahsetti muhataplarımız. Dolayısıyla siyasette, arkadaşlar bilirsiniz siyasette yirmi dört saat uzun bir süredir derler. Eski siyasetçilerin bu yaklaşımı vardır. Ve bir diğer şey siyaset demek devlet yönetmek demektir.
Devlet yönetmenin kuralları vardır, kriterleri vardır, müzakereleri vardır. Tek doğru bizim doğrumuz olmayabilir, başka doğrular da bulunabilir. Bütün doğruları bir araya getirmek ve en doğruya erişebilmek için zamana ihtiyaç vardır. Görünen budur. E bu zaman önümüzde ama bizim de şöyle e, zaman konusunda biraz aceleciliğimiz var. Çünkü teşkilat, taban, kamuoyu adaylarımızı görmek istiyor. Özellikle de büyükşehir adaylarımızı görmek istiyor. AK Parti ile bu görüşmeler devam edince tabii bizim teşkilatlarımızda acaba aday çıkarmayacak mıyız E, beklentisizliği de oluşabiliyor. O nedenle bir an önce bu süreci karara bağlayacağız. Bu konuda e, netiz, bunu ifade etmiş olalım. İnşallah en doğru birliktelik cereyan etmiş olur.